Merhaba hanımlar. Çok cici, çok güzel bir tunik modeliyle geldim. Triko modeller gelmeye devam ediyor. Çok beğendim ben bu tuniğimizi. Eminim ki iki rengini de dolaplarınıza ekleyeceksiniz. Şöyle kumaş kalitemi de yakından göstereyim. Örme, likralı, esnek, e, orta kalın triko kumaş, kol manşetleri bu şekilde ribanalı gibi ama trikodur. Yakamız bisiklet yaka. Modelimi arkadan da göstereyim. İki renk seçeneğim var. Üzerimdeki oranj ve bir de pudra rengim var. Pudrayı da üzerimde görelim. Hanımlar standart kalıptır. Bol basic bir ürün. otuz sekizden kırk sekize kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Boy uzunluğum neydi Gülnur?
seksen santim.
seksen santim ister pantolonlarınızda, eteklerinizde her türlü kombinleyebileceğiniz bir kış ürünüdür. Sakın kaçırmayın. Çok cazip fiyata. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.